Herkese selamlar onuncu haftada. Evet, şu an bebeğinizin ne kadar olduğunu merak ediyorsunuz. Bir çilek kadar bir bebek bu. Peki şimdi bakalım on haftalık haftalık durumda bebeğinizin gelişimi nasıl? Bir, bebeğinizin şu anda kulakları başın daha alt kısmında ama kafa büyüdükçe yukarı doğru hareket edecek. Görüş arayışı, bebeğinizin gözleri de gelişmektedir. Temel, temel optik yapı artık yerindedir. Göz kapakları hala kafanın yan tarafında bulunan gözleri örtmeye başlamıştır. Yani şuradan gelip gözler orta. Ee, minik diş tomurcukları da oluşmaya başlamıştır bebeğin bu aşamasında. Peki e, bu süreçte on haftalık gebelikte size önerilerim neler olacak? E, burada bu aşamasında kalbinizin damarlarınıza daha fazla kan pompalamaya başlar. Yani kalp neredeyse üç katı kan pompalar rahime. otuz ikinci haftada vücudunuzda yüzde elli daha fazla kan bulunur. Bunlar hepsi rahime ve uterus, rahimin içindeki plasental yapıya doğrudur. Ee, şimdi kan akışını daha iyileştirmek için önlemler almalısınız. Gebeliğin ileri aşamalarında valislerinize çıkabilir bu kan akışının artmasına bağlı. Ee, onlar için de her gün yürümenizi öneririm. on haftada bile olsanız eve geldiğiniz zaman bacaklarınızı uzatıp yatmanız size fayda sağlar. Ee, yine bununla ilgili ben bu arada tabii hep öğüt vererek anne hala göğüsleri büyüyor. Hala e, hafif karın ağrısı oluyor. Burada biraz annelere tavsiyem oluyor benim. Kafeinden uzaklaşmalarını öneriyorum. Çok fazla kahve tüketmenizi istemem. Çok çay tüketmeyin. Kafein miktarı yüksektir çünkü. Hani mesela bir Türk kahvesindeki kafein miktarı çok yüksek. Onun yerine kafeinsiz kahveleri tercih edebilirsiniz. Sabah iki bardak çok açık çay tüketilebilir. E, kola, fanta çok önermiyorum ben kendi gebelerime de. Size de önermeyeceğim. Bitki çayları da çok önermem. Bol su, doğal meyve suyu ne yazık ki size önerebileceklerim. Bunlar da bu dönemde yavaş yavaş değiştirmeye başlamanızı istediğim alışkanlıklarınız. Ee, kan dolaşımı arttırmayı söyledim size bu haftada. Yürüyerek, bacaklarınızı uzatarak kan akışınızı daha da arttırın vücudunuza ee, diye söylüyorum. onuncu haftada söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. on birinci haftaya geçelim.